Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Başak ve yükselen Başak Burcu için yakın zamana niyet aldım ve sizler için bir açılım yapacağım. Sizlerin de niyeti, dileği hazırsa haydi gelin sizler için başlayalım. Öncelikle şu tepe kısmından başlamak istiyorum. Şimdi şöyle açalım. Dileklerinizi tuttunuz. Şurada bir balona, uçan bir balona tutunup yükselme haliniz var. Görebiliyor musunuz? Şimdi keyif ve konfor alanınızı arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. Biraz daha hayat kalitenizi, standartlarınızı böyle arttırmaya yönelik böyle bir olayın var. Biraz da böyle macera dolu bir arayış içerisinde olabilirsin. Belki bir ilişki, belki güzel ortamlara katılıp ruhunu dinlendirmek olabilir. Hayal ettiğin bir şeyin peşine düşmüşsün. Bu belki hedefleriniz de olabilir. Böyle bir şey seni kaldırdığına göre gerçekte yaşam, yaşanması muhtemel bir şey olabilir. Evet, iç ortamınızı gösterelim. Rahatlanacak bir ortam. Karışık bir ortam olabilir. Şuradaki bir görüntü, ev hanesinin içerisine süzülen bir su var gibi, bir su birikintisi var gibi. Şimdi hane ile ilgili bir kişinin veya işte bir kişinin zorluğu olabilir diyeyim ya da birkaç kişinin zorluğu olabilir. Yani böyle başına gelen kötü bir şey olabilir. Hane halkınca böyle onların bertaraf edilmesi var. Ya da sevdiğiniz insanlarla birlikte hareket edip bu sıkıntılı durum her neyse bunu atlatma çabanız çok kısa bir zaman içerisinde sonuç verecek olabilir. Sıkıntılı durumun her neyse. İş düzeninle de alakalı olabilir. Sağlık düzeninle alakalı olabilir. Çocuklarınızla alakalı olabilir. Bu süreci sevdiğiniz insanlarla birlikte toparlamaya çalışıyorsun. Alttan zaten bu biriken su sanki süzülüp aşağı doğru akıyor gibi. Daha dingin, daha rahat, daha huzurlu bir ortama giriş yapacak gibisin. Bir şeyi böyle zaten iki veya üç insanla birlikte kucaklamış götürüyor gibisiniz. Yani sahip olunan şeyler olabilir. Maddi manevi anlamda sahip olduklarınızı başka bir yere taşıyacak, götürecek olabilirsiniz. Taşınma durumlarınız söz konusu olabilir. Ya da tek yaşamak istiyorsun, birilerinin desteğiyle böyle bir e, ortam kuracak olabilirsin. Altta kocaman bir yılan çıkmış. Görebiliyor musunuz? Size düşmanlık yapan bir insandan bahsedeceğim gibi şöyle bir durumunuz da olabilir. Şimdi bu görüntü özellikle kaçmak istediğin, kurtulmak istediğin bir şey var. Görebiliyor musunuz şu yılanı? Üzerinde böyle topluca insanlar bir şeyi kucaklamış götürmeye çalışıyorlar.
Evet, size düşmanlık eden bir insandan kurtulacak olabilirsiniz. Size zararı dokunacağını düşündüğünüz bir insanla görüşmeyi sonlandıracak olabilirsiniz. Art niyetli bir insan olabileceği gibi ben biraz da böyle bir e, görüntünün çıkmasını sanki hani kış uykusundan uyanır ve tekrardan böyle değişime hazır olan e, bir görüntü olarak düşündüm. Yani artık birazcık daha kendini değişik olaylara hazırlamış gibisin. Yani iyisine de kötüsüne de demek istemiyorum. Burada hedeflediğin iyisi ve iyisi olacak diye düşündüm. Çünkü ortamını kurmuş vaziyettesin sonrasında. Bu yılanın alt tarafında F, E, A bir de T harfi geldi. Belki isminde, soy isminde böyle bir insanın zararından bahsedebiliriz. Eğer bir zarar olarak düşünüyorsan. Yok diğer türlü benim ikinci yorumumu almak istiyorsan tabii ki onu da alabilirsiniz. Hangisi size uyuyorsa. Şimdi şurada aşkı bulmak var. Görebiliyor musunuz? Aşkla birlikte kendine gelmek var. Bu ilahi bir aşk da olabilir. Bu bir şeyi sevmek, bir şeyle tekrardan canlandığını hissetmek, moral bulduğun bir şeyler de olabilir. Özellikle ilişki yönünden, aşk yönünden beni dinleyen bir dostumsan, belki hani çocuklarınız için böyle bir kısmet arıyorsun. Öyle bir şey de olabilir. Bakın çok net E harfi çıktı. O görüntünün hemen altında. Şurada üç kalp var. Üst üste görebiliyor musunuz? Hani birbiri ardına yaşanacak böyle güzel gelişmeler de olabilir. Kalbinizi ısıtacak, belki o gönül yorgunluğunuzu, gönül kırgınlığınızı alacak gelişmeler de olabilir. E harfli bir kişiyle tanışacak da olabilirsin. Ee, ve sizin ayağınızın altında da Y harfi çıkmış. E ve Y harfi. Bu şekilde bir görüntü. Belki de geçmişte böyle bir ilişki yaşadın. Tekrar onun canlanması olabilir. Evet, böyle bir görüntüden bahsedebiliriz. Haydi şimdi alt tabağımızı yorumlayalım. Niyetler, istekler tutulsun, süzdürüyorum. Bir niyetinde odaklanmış gibisin. Şöyle bakın, hızını görebiliyor musunuz? Şimdi hızını alamayıp başka işlerde yapacak olabilirsin. Bu niyetini aldıktan sonra, bu niyetine yakınlaştıktan sonra başka bir niyet dileyecek olabilirsin. Bu seni keyiflendirecek, mutlu edecek, değişik bir sürece götürecek olabilir. Dediğim gibi hızını alamamak, daha hızlanmak, projelerinizi, planlarınızı daha etkin şekilde ortaya koymak var. İç ortam zaten, sosyal ortamınız harika çıktı. Şimdi keyifle geçireceğin, mutlulukla geçireceğin, E, bağlantılarınızın gelişeceği bir zaman. Belki iletişim yönünden olabilir. Şimdi evet, zorlayıcı şartlar yok mu? Evet, zorlayıcı şartlar var. Ama buna rağmen özellikle son zamanlarda sevgili dostlarım, hani ciddi dönemeçlerden geçtiğinizi hissediyor olabilirsiniz. O dönemeçlerde sizin hayrınıza olacak olabilir. Yani belki bitirdiğin şeyler, belki başladığın şeyler sana hayır, uğur getirecek olabilir. Sağlıksal anlamda önemli bir probleminiz olabilir. Ya da e, yatar pozisyonda bir insan çıkmış. Belki böyle bir e, rahatsız olan bir insana destek, yardım ediyor olabilirsin. E, onun ihtiyaçlarını karşılıyor olabilirsin. Tekrardan ayağa kalkmak için, tekrardan böyle eski sağlığına kavuşmak için sanki can atıyor gibi bu insan. Öyle de olacak olabilir. Yani eski şifasına, eski sağlığına kavuşacak, eski şifasını bulacak olabilir. Eskideki diyeyim, e, güzel yaşamına dönecek olabilir diyeyim, şifasını bulacak olabilir desem daha doğru olur. Bir tane soru işareti var. Aklını kurcalayan hep o nokta. O soru işareti için harekete geçmişsin artık. Belki görüşeceğin, akıl danışacağın insanlar içini rahatlatacak olabilir. Soru işareti belki de ilişkisel yönlü bir soru işareti ya da maddi e, durumlarınızla alakalı bir soru işareti ise bir kişiyle görüşme çıkmış orada. Aklınızdaki sorulara cevap olacak anahtar bir isimden bahsedebiliriz. Anahtar bir kişiden. Evet, atan kartımı aldım. Kartlarımız için dileğinizi tutun. Şöyle bir karıştıralım. Haydi bakalım. Rumi Tarot'tan da çekiyorum. Eril dişil kartınızı çekiyorum. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için. Evet. Evet sevgili dostlar, şimdi maddi konularınız için tabii ki manevi konularınız da olur, ilişkisel konularınız da olur. Hangi durumdaysanız, hangi niyetteyseniz siz daha iyi bilirsiniz ama güven istiyor gibisin. Yani güvensiz olduğun bir yerde yaşıyor olabilirsin. Kendini rahat hissetmediğin bir yerde olabilirsin. Özellikle maddi planlarınız, projeleriniz için Böyle güçlü insanlarla iş yapmak istiyorsun. Güvenilir insanlarla iş yapmak istiyorsun. Ya da işte ilişkin için böyle bir ortam yarat-, yapmak istiyorsun diyeyim. Böyle bir ortama ihtiyacın var. Belki güvenilir bir doktor, güvenilir bir sevgili, güvenilir bir dost gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir parasal anlamda bir şeyin rahatlığını yaşayacak mısın? Evet, olabilir. Burada parasal anlamda bir şeylerinizi dağıtmanız var. Maddi şeylerin paylaşılması var. Görebiliyor musunuz? Sahip olduğunuz değerleri sevdiğiniz insanlarla en yakınınızdan başlayarak dağıtacak olabilirsiniz. Bir konuda da değiştiriyorsun. Neyi değiştiriyorsun? Fikrini değiştiriyorsun. Aldığın bir e, karardan vazgeçecek de olabilirsin. Burada bir şeylerin tazelenmesi var. Özellikle görüşleriniz sevgili dostlar. Bunları tazeleyip farklı bir bakış açısıyla bakacak olabilirsin. Bu da sana hayır getirecek, uğur getirecek gibi. Atın üzerindeki çocuk sevinçli bir olayın habercisi. Görebiliyor musunuz? Biraz daha olumlu olana odaklanmanız size yarar getirecek gibi. Şuradaki güneşin açması en soğuk anınızda o sıcaklığı hissetmeniz anlamına geliyor. Çünkü burada bir adalet sistemi işliyor. Belki insanlardan görmek istediğin bir adalet, hukuksal yönlü, belki başka yönlü, belki ilahi yönlü bir adalet sistemi bekliyor olabilirsin. Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yakasına demiş. Belki de tek yapmanız gereken, kendinizi e, kötü hissettiğiniz bir durumda e, niyetlerine odaklanıp, dileklerine odaklanıp, temiz bir kalple dua etmeniz size e, iyi gelecek olabilir. Maddi değil de manevi şeylere özellikle bu aralar değer vermeniz size artı kazandıracak olabilir. Ve şurada ve burada ve bu kartta. Şimdi burada bir asılı adam, bir güneş ve buradaki görüntü hazır. Artık her şeye hazırsın. Güçlü değişimler sizi bekliyor olabilir. İç kısmında da bahsetmiştim. Ortam değiştirmek istiyor olabilirsin, taşınacak olabilirsin, yeni bir ilişkiye geçmek istiyor olabilirsin, yeni bir işe, yeni bir durum. Sen buna hazır olarak çıkmışsın. Ya da işte hazırlanmalısın sevgili dostum. Artık o e, buluşmak istediğin, yapmak istediğin konun her neyse onun için hazırlanma vakti sizler için gelmiş. Eril dişil kartı seçtim. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum kartı geldi.
Bu insan sizde güven duygusunu zedelemiş bir insan. Evet, bu insanla bu ilişkinin yaşanmayacağı yönünde düşüncelere kapılmış olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi biraz düşünceli, biraz ne yapması gerektiği konusunda e, böyle bilinçlenmemiş bir insan. İlişkinin e, ağır yükünü, yani ağır geliyor olabilir ilişkinin yükü. Elini taşın altına koymuyor olabilir ama yine de bu insanda huzur buluyor olabilirsin. Mutluluk buluyor olabi-, e, mutluluk arıyor olabilirsin bu insanda. Öyle bir şeyler hissediyor olabilirsin. Bu insan bakış açısını değiştirecek olabilir. Cesaretlenecek olabilir. Daha güzel yaklaşımları geliyor gibi. Evet. Özellikle güven duygunuzu tazeleyecek olabilir. Sevgili dostlarım, sizler için açılımımızın sonuna geldik. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.